Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ve emeklilik konusunda bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi, alaka için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizlere doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz YouTube kanalımız aracılığıyla. En düşük tamamlanan on bin lira olan emekli aylığı kaç lira olacak? on bin lirada bir artış olacak mı? on bin lirada artış olmaz ise on bin lira alan kişiler enflasyon farkından ne şekilde etkilenecekler? Ülkemizde on altı milyon emekli var. Aslında kendi primleriyle emekli olmuş yaklaşık on bir milyon. Emekli olmuş, hayatını kaybetmiş eşine, çocuklarına aylık bağlanmış hak sahibi olarak aylık alan da yaklaşık beş milyon kişi var. Toplam on altı milyon kişiye emekli aylığı veriliyor. Bu kişilerin de yaklaşık sekiz milyonu on bin lira olan tamamlanan aylığı alıyor. En düşük şu anda kök aylık altı bin beş yüz lira ile on bin lira arasında değişiyor. Kendi aylığı on bin lira olan kişi de on bin lira alıyor. altı bin beş yüz lira olan kişi de on bin lira alıyor. Şimdi en düşük tamamlanan aylıkta on bin lirada değişiklik olmaz ve enflasyon farkının kök aylıklara yansıtılması durumu söz konusu olur ise altı bin beş yüz lira alan kişinin aylığı yine on bin lirada kalır. yedi bin lira kendi kök aylığı olanın yine on bin lirada kalır. yedi bin beş yüz lira olanın on bin lirada kalır. sekiz bin lira olanın on bin lirada kalır. Peki sekiz bin liranın üstünde olan kişiler enflasyon farkı oranından daha düşük bir oranda sadece fark alabilirler. Şöyle örnek vereyim. Mesela bir kişinin aylığı sekiz bin liraysa, kök aylığı sekiz bin liraysa ve kök aylığa enflasyon farkı yansıtılacaksa yüzde yirmi beş, iki bin lira yansıtılırsa o kişinin aylığı yine on bin lirada kalır ve on bin lira almaya devam eder. Kendi kök aylığı örnek veriyorum sekiz bin beş yüz lira ise ve yüzde yirmi beş artış olursa bakın bu kişinin aylığı da on bin altı yüz yirmi beş liraya çıkar. E yüzde yirmi beş artışla beraber on iki bin beş yüz lira olması gerekirken on bin altı yüz yirmi beş liraya çıkar. Yani sekiz bin liranın üstünde aylık alan kişilerde tam olarak da enflasyon farkı kadar dahi artış alamayabilirler. Kendi kök aylığı dokuz bin lira olan kişiye bakın baktığımızda yüzde yirmi beş artış yapıldığında on bir bin iki yüz elli lira olur. on bin liraya artış yapılırsa şayet bu durumda on iki bin beş yüz lira olur. Tam yüzde yirmi beşlik artışı almış olur. Yani sekiz bin liraya kadar olanlar sadece kök aylıklara enflasyon farkı verilirse aylıkları aynı kalır. sekiz bin lirayla on bin lira arasında olan kişiler de yüzde bir ile yüzde yirmi beş arasında değişen oranlarda aylıklarında artışı görürler, cebine koyarlar.
Aylığı on bin lira ve üstünde olan kişiler gerçek enflasyon farkını tam olarak alabilirler. Gerçek derken yanlış anlaşılmasın. TÜİK'in verilerinin biz gerçek olduğunu düşünmüyoruz. Bu nedenle de e, sadece hissetme konusunda gerçek oranda hissedebilir demek istedim. on bin liraysa kendi aylığı on iki bin beş yüz lira, yani yüzde yirmi beşi hissedebilir. Bunun parasını alıp cebine koyabilir. Çok enteresan bir durum. Bakın, Türkiye'de on altı milyon kişiden sekiz milyon kişi şu anda tamamlanan on bin lirayı alırken dört milyon kişinin emekli aylığında bir değişiklik olmayacak. Kalan dört milyon da tam yüzde yirmi beşi almayacak. yüzde üç, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde on, yüzde on iki gibi aylıklarında artış hissedecek. Belki on beş, belki on yedi, belki yirmi gibi aylıklarında artış hissedecek. üç Temmuz'da yirmi Temmuz arası çok önemli. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört Ocak ayında hükümet enflasyon farkı açıklandığında yüzde otuz yedi nokta elli yedi enflasyon farkı veriyoruz dedi emeklilere. Sonra üzerine beş puan daha ilave ediyoruz dedi ilerleyen günlerde. yüzde kırk iki nokta elli yediye çıkardık. Sonra yine üzerine bir miktar daha refah payı ilavesi yapılarak yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe çıktı. Ben Temmuz ayında da yine böyle olacağını düşünüyorum. Temmuz ayının üçünde enflasyon açıklandığında yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı gibi S S K ve Bağkur emeklilerinde enflasyon farkı çıkar. Bu farkı öncelikle verirler. Ancak tepki ol-, olduğunda belki yüzde otuza bunu tamamlayabilirler. Devlet memuru ve S S K'ları da yüzde otuza tamamlayabilirler. Yine çok daha fazla da tepki gelirse belki bir iki puan daha artış olabilir. Ama seyyanen artış olmayacak gibi gözüküyor. Enflasyon farkı verilecek. Enflasyon farkı da kök aylıklara yansıtılacakmış gibi gözüküyor. Kök aylıklara yansıtılırsa en düşük tamamlanan aylık alan kişilerin ceplerine girecek parada da çok da bir artış olmayacak. Bu kişiler iki bin yirmi beş Ocak ayına kadar bu rakamlarla devam edecekler. Hadi iyi ihtimalle kök aylıklara da artış olursa iki bin beş yüz lira, üç bin lira gibi kök aylıklarda artış olabilir. Bunun üstünde ayrıca bir artış beklemiyoruz. Kök aylıklar hiç artış dahi olmayabilir. Sizlere durumu özetlemeye çalıştım. Özellikle on bin lira alıyorum, benim durumum ne olur? Kök aylığımı bilmiyorum. Kök aylığa artış olmazsa ya da tamamlanan aylığa artış olmazsa, kök aylığa sadece artış olursa ben bundan nasıl etkilenirim diyenler için bu videoyu hazırladım. Umarım video işinize yarar, bilgi edinmiş olursunuz.
üç Temmuz'da yirmi Temmuz arasındaki gelişmelere kadar yine ayrıca hükümet yetkilileri açıklamalar yapıp net bir oran, rakam, ilave, seyyanen, artış gibi bir durum söz konusu olursa tabii YouTube kanalımızda bizler de sizler için bu videoları hazırlarız, son gelişmeleri aktarırız. Ama son gelişmeler bu yönde, sizlere ben de bu bilgileri aktarmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeniz, yorum yapmanız hoşumuza gider. Bunlar emekliler için de, emekli olamayanlar da var. Emekli olamayıp sorun yaşayan kişiler de sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularında danışmanlık hizmeti almak istiyorlarsa ekranda numaralarımız var. Bu numaralardan WhatsApp'tan beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş numaralı WhatsApp'tan danışmanlık hizmeti almak istiyorum şeklinde yazarak benimle iletişime de geçebilirler. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.